Herkese merhaba. Bugün kapım için bir süs hazırlayacağım. Bu süsü hazırlarken de çam kozalakları kullanacağım. Kozalakları boyamak biraz zor olacağı için özellikle Polisan'ın sprey boyalarını tercih ettim. Renk seçeneği olarak birçok renk var ama ben özellikle metalikleri kullanacağım. Boyamaya başlamadan önce Polisan'ın X7 eldivenlerini kullanıyorum. Ellerimin boyanmasını istemiyorum çünkü. Şöyle eldivenlerimi giyeceğim. Sonra yeşille başlayabiliriz. Önce güzelce çalkalıyorum. İyice çalkaladıktan sonra püskürtmeye başlıyorum. Ama bu püskürtme işlemini yaklaşık bir 30 santim geriden yaparsanız ideal olur. Şöyle bırakıyorum. Altın rengimiz var. Bunu da şöyle bıraktım. Çok güzel bir bronz rengim var. Onu da çok merak ediyorum nasıl olacak. Boyamaya başlıyorum. Diğer renge geçiyorum. Kırmızı kullanacağım. Ve yine 30 santimden püskürtmeyi unutmadan devam edeceğim. İpek kırmızı da böyle tatlı bir kırmızı oldu. Son kozalağımı da boyadım. 3-5 dakika bekleyeceğim ve ardından da iple bağlayarak işlemimi tamamlayacağım. Kapı süsüm hazır. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.